Arkadaşlar güzel bir bahar gününde parktayız. Yalnız burada bir sorun var. Göktuğ denen bebek bu plasma kara biniyor. Ve Poyraz da onu istiyor. Göktuğ onu vermiyor. Alptuğ duruma müdahale ediyor. Alptuğ'cum, bence Poyraz o kadar da istemiyor gibi görünüyor ama istiyor mu? Hı. <laughs> İstiyormuş. Sen üçlü.
Alptuğ da üçlü oynamak istiyor şu an.
Hı. Hadi Göktuğ sen de şeye bin, e, scooter'a bin.
Scooter'a bin. Poyraz'la biz yarışıyoruz.
Hadi hadi.
Yok, Poyraz'la biz yarışıyoruz.
Aslında Poyraz'la scooter yarışı yapsanız olur mu Poyraz? Ne dersin bebeğim? Olmaz diyor. Göktuğ biraz da Poyraz binsin. Hep sen bindin arabaya. Tamam mı?
Aç biraz araya.
Hı? <laughs> Oo, bir köpüş. Bu da mağdur çocuğun annesi. <laughs> Çocuk mağdur. Çocuk bizi parka getirdi. İşte geliyor. Mağdur çocuk. Ne kadar çok sinirlendin köpüş. Alt tarafı oradan başka bir köpüş geçiyor. Burası senin bölgen mi yoksa? Ona bakarsan bu arabada Poyraz'ın. Ama bak çocuk biniyor ve vermiyor. Poyraz ne düşünüyorsun dostum bu konuda?
Zira şu şu scooter'ı araba verir misin?
Vermiyor. <laughs> Sen niye hiç scooter'a binmeyi denemiyorsun? Ay ne tatlı köpüş değil mi? Aynı çizgi filmlerdeki gibi.
Çok sinirli.
Yok, köpeklere sinirli. İnsanlara değil. Sevebilirsiniz. Gerçi köpek sevmiyor ama insan seviyor. Yani sevebilirsiniz.